Herkese selamlar. Yok. Selamun aleyküm. Hayırlı iftarlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. <laughs> İnsanlar diyor ki hangi kanala geldik? Gelmişken dediğim bari orucunuzu da kutlayayım. Allah güç kuvvet versin inşallah hepimize. Ben tutamıyorum ama ama ben de tutacağım yani bu aralar şey yapacağım. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Kargolarımız var. Onları açacağız. Ve dün kitaplığımı temizlediğim videoyu yükledim. Ah, bu ne kız? Ah, çok güzel. Bu kardeşimin bakın. Evde bin tane bundan var. Şuna verdiğimiz paraya çok acıyorum ya. Ama çok güzel bir şey. Neyse kalsın madem koymuş. İçinden gelmiş kızın. Dün kitaplığımı temizleme videosunu attım ve bir günde beş bin izleneceğini hiç düşünmemiştim. <laughs> Yani, yani bu kadar çok böcek e, sevdiğinizi ve merak ettiğinizi bilmiyordum. <laughs> Gerçekten yine çok tatlı yorumlar aldım. Yorumlarınızı okurken böyle kendi kendime çığlık atıyorum. O kadar mutlu oluyorum. Ve o video sayesinde bayağı kişi katıldı aramıza. Yeni yeni. Hoş geldin. Ama eğer ilk bu videoyu gördüyseniz ve bir önceki kitaplık videomu izlemediyseniz onu da izleyin, olur mu? <laughs> Bir de ben bir önceki videoda neyi sevdim biliyor musunuz? Şimdi kitaplık ezan okuyor. Durun ezan bitsin geleceğim. Ezan molamızda hemen şu kitaplarımı şu köşeye koydum. Ne diyordum ya tam hatırlamıyorum ama sanırım bir önceki videodan bahsediyordum. Ee, eğer doğru yerde kaldıysam devam ediyorum çünkü öyle hatırlıyorum. B on iki beni yanıltma. Yani ben de bir önceki videoda neyi sevdim biliyor musunuz? Şimdi mesela kargo açıyoruz. Dümdüz açtım gittim, kitapla ilgili konuştum, bitti. İşte kitap yorumluyorum, kitaptan bahsettim, bitti. Çünkü ama sohbet tarzında videolar olunca ben daha rahat konuşabiliyorum. Birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Bence daha hoşuma gitti. O yüzden bir sonraki videom, e, yalan söylemeyeyim bir sonraki olmaz da yani <laughs> iki üç video sonra böyle bir soru cevap yapalım istiyorum. Sadece sizin e, benim hakkımda merak ettiklerinizle ilgili e, bir video çekeceğim. Aşağıya yorum kısmına bir tane yorum sabitleyeceğim. Oraya hakkında merak ettiğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Kişisel olur, sektör hakkında olur. Herhangi bir konuda bütün sorularınızı açığım ve cevaplayacağım. Ben yine videoyu ortalayamıyorum sanırım. O zaman şimdi kargolarımızı açmaya başlıyoruz. Ee, ben bazılarını açtım yine. Ay dayanamıyorum bak, bunları sizin için biriktiriyorum ama geldiği zaman eve şöyle bir ucundan açıyorum. Bak açmışım, ne gelmiş? Böyle bakmışım, kapatmışım, anladın mı? <laughs> Dayanamıyorum ya. Tamam ama bakın daha çok açmamışım. Yani azıcık açmışım. Bu da bir başarı. Façamı façamı getireyim bir dakika. Bu arada şey istiyorum. Ay düştüm. Ee, böyle Mart bitmeden şöyle bir on video totalde yüklemiş olmak istiyorum. İnşallah başarabilirim. Artemis Yayınlarından geldi bu seri. Bir saniye şunu açayım. Bu yazarı Artemis Yayınları aldı diye o kadar <laughs> mutluyum ki gerçekten. Yani en azından hızlı basacaklarını ve diğer alan yayın evine nazaran daha fiyatları da ortalama olacağını düşünüyorum.
Şöyle Galan serisi. Bence böyle okunmuyor bu arada ama araştırmadım, kusura bakmayın. Çok ani açtım çünkü kameraya. Şimdi. Oo. Oo, kız her şey döküldü. <laughs> Ya benim saçım niye bugün böyle ya? Düzleştirdim de hani sözde düzleştirmiş halim. Çok kötü duruyor ya. Neyse artık yabancı değilsiniz zaten. Ve kitabımız. Darararam. Şuraya bak. Şimdi şöyle iç tasarımını gösteriyorum size. Bakayım ben de. <laughs> Bakayım ben en köşede. Ne kız? Tam çözemedim bunu. Şöyle değişik bir şey var. Ne kız? Buradaki çizgileri pek anlam veremedim. Soluk bir şeyler var ama anlamlıdır muhtemelen kitabı <laughs> okuyunca. Aa, içinde dur bir şeyler var. Oo, oo. Benim yine saçma tepkilerim. Kız bu ne? Ay çok güzel. Bir tane bundan var. Şöyle. Bir tane ayraç. Şöyle. Bundan. Ve defter. Ya <laughs> geçen videoda söyledim ya, Artemis Allah razı olsun. Gerçekten tüm defter <laughs> ihtiyacımı karşılıyor. Aa, bak. Aa, bak. İnşallah netledi. Yakışıklı iki tane çocuk görünce ben aa. <laughs> üç yüz kırk sayfalık bir kitap. Bunu ben bir günde yer yutarım ve gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden muhtemelen bu hafta biz bu kitaba başlamış oluruz. E şimdi diğer kitabımı gösteriyorum. Teslim Olunca. Bu da yine Artemis yayınlarından çıktı. E, yetişkin içerikli. Şimdi bu kitapta anladığım kadarıyla e, bu kızın babası bir İtalyan mafya lideriymiş. Bir tane infazcıyla bu kızı evlendiriyormuş. Sonra kız bir gün o evden kaçıyor. Ibiza'da bir tane adamın yanına gidiyor. Ve bildiğim kadarıyla burada yazmıyor ama arkadaşım okumuştu. O şu an hayatına girecek olan o ikinci adam da e, o da bir mafya lideriymiş. Karanlık bir adammış yani. Canım hayatından ders alışlarım tam olarak senin gibi. Kız bir yerden kurtuluyor, bir yere gidiyor. İnanılmaz. Mart Yayınları kargom. Bak haşmetinden ve ağırlığından Mart Yayınları olduğunu anlayabiliyorum. Oh ne güzel kokuyor. Kitap kokuyor. Yani her YouTube videomda şu korna çalıyor. Ben anlayamıyorum ya. Aa, çok güzel. Geride bıraktığımız şeyler. Bu kadının kalemini aşırı seviyorum ve ilk, bu serinin ilk kitabını okumuştum ve beş beş vermiştim ve aşırı sevmiştim. Ve dedim ki bu seri tamamlandıktan sonra devam edeceğim. YouTube'da takip ettiğim bir tane kadın var ve kitap zevklerimiz inanılmaz uyuşuyor. O da çok seviyor bu seriyi. O yüzden muhtemelen ben de çok seveceğim. Oh çok güzel <laughs> kokuyor. Gerçekten. Ve karım.
Kalın da bayağı. Kızlar. Bak ben bu seri ilk kitabını geçen sene okudum ve inanılmaz sevdim. Müthiş bir seri, müthiş bir anlatım. Ve ilk kitapta da e, yaklaşık bir yüz sayfa mı? yüz sayfa değil yani sanırım elli sayfa kala bıraktım. Çünkü bana dediler ki sonu çok kötü bitiyor. Dedim ki tamam o zaman sonunu okumayayım. İkinci <laughs> kitap geldiğinde devam edeyim. Pratik zekam harika. Bu da böyle bir kitap. Bunu da bu ay hemen okumamız gerekiyor kızlar. Ve Grisha evreninden bir çizgi romanımız var. Karanlıklar Efendisi'nin etkileyici geçmişi, Gölge ve Kemik serisinden Ormandaki İblis hikayesinin grafik romanı. Şöyle. Ya çok seviyorum. Karanlıklar Efendisi'ni çok seviyorum ben. Yani onunla ilgili olan her şeyi çok severim. Ne diyor mu kız? Ben <laughs> tutuyorum ama şöyle göstereyim. Okey, devam ediyoruz. Mart yayınları da teşekkürümüzü ediyoruz. Bak gene kambur durdum ya. Aa, kambur durma artık. Ben bunu da açıyorum. Artemis Sketch'ten geldi. Artemis Sketch ile ilgili henüz video çekemedim. Yakın zamanda çekeceğim. Artemis Sketch bir manga, çizgi romanları basan yeni bir yayın evi. Zaten muhtemelen denk gelmişsinizdir. Denk gelmediyseniz de yakında bir tane uzun bir video çekeceğim bunlarla alakalı. Bu da dediğim gibi Ada serisinin ikinci kitabı. Artemis Sketch'e teşekkür ettikten sonra en son kargoma geçiyorum. Şimdi ben bunu açtım, okudum. Hatta TikTok'ta da gösterdim. Şimdi Yaz Uykusu. Bunu siz görmediğiniz için gör, göstermedim kız ben size bunu. Hatırlayamadım. Ee, bu da Zeynep Sey'in Yaz Uykusu kitabı. Bunu bir güzel okudum. Bir güzel bitirdim. Yakında bununla ilgili de bir yorum videosu çekeceğim. Ama çok merak ettiyseniz, etmişsinizdir, etmişsinizdir. on üzerinden sekiz verdim ben bu kitaba. Ee, neden puanlar kırıldıdan bahsedeceğim. Ama okurken gerçekten keyif aldığım ve güzel bir seriydi. Ve yazarın bir diğer kitabı Kimse Gerçek Değil. Bir şey diyeceğim. Buradaki adam gülüyor ve gamzesi var. Ama buradaki adam çok mutsuz. Bunun başına ne geldi acaba? Yani aynı adam da bir yerden gülüp bir yerden niye ağladı bu adam? Bunu da okumak istiyorum. Bu aralar fark ettiyseniz böyle gizem ve korku kitaplarına yöneldim. Benim neyime bilmiyorum ama her alanda bir <laughs> fikrim olmalı diyerekten artık onlara da başladım. Bak artık yan dönmeyeceğim, psikolojim bozuluyor ya. Şöyle dik durayım, tamam. Ve kitaplarımız bu şekilde. Şöyle yakından da gösteriyorum hemen.
Yeni yavrularım. Nereye koyacağım mesela hiç fikrim yok. Beraber uyuruz. Koyun koyuna. <laughs> Evet, videom bu şekildeydi. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, bundan iki gün sonra, bu videoyu attıktan iki gün sonra da benimle okuyun temalı bir video gireceğim. Orada otuz dakika boyunca benim projeksiyondan arkada böyle e, fantastik bir yerler açacağım ve kitap okuyacağız. Öyle bir video yüklemek istedim. Çünkü ben böyle kitap okurken ya da ders çalışırken YouTube'da benimle aynı anda kitap okuyan ya da ders çalışan biri görünce ve daha çok motivasyonum artıyor. Daha çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Ee, belki siz de seversiniz diye böyle bir şey düşündüm. İki gün sonra da o videoyu atacağım. on iki Fırtına kitabını da bitirdim bu arada. Onun yorum videosu da hafta içi gelecek. Üçüncü video ne olur bilmiyorum ama e, eğer bir fikriniz... Ha, üçüncü videomuz da şey kızlar, hemen unuttuk. Üçüncü videomuz da soru cevap videosu. Onu da aşağıya dediğim gibi bıraktığım yere lütfen sorularınızı sorun. Bu arada ben evliyim. Eğer e, bazılarınız bunu bilmiyormuş. E, evlilikle ilgili sorularınızı cevap... <laughs> Onunla ilgili sorularınızı cevaplarım. Ee, o şekilde. O zaman ben artık gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Ve lütfen videoma like atar mısınız kız? Vallahi bak bazen atmıyorsunuz ha. İzleyip geçiyorsunuz. Bazen yorum atanlar bile like atmıyor muhtemelen. Çünkü bazen yorumlar like'tan daha fazla oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. O zaman teşekkür ederim tekrardan. Bay bay.